Oh canım benim bir tanem. Ben şey...
<laughs> Pek o konuya girmeyelim ama bazen kendim böyle enayilerin üzerine böyle bizim e, şimdi artık
Biliyorsunuz hep duyuyoruz. İstanbul şehir hayatında da hepimizi etkiliyor. Lodos esiyor, darmadağın oluyoruz. Poyraz geliyor, bambaşka bir...
işte ben o albümü yaptık. E, ilk önce tabii ki dostum. Ya Cem dedim böyle böyle işte bir şeyler yaptık. E, o da hep yani beraber çalışalım şeysi hep vardı.
Sen başka bir şey.
Galiba kadın erkek arasında fark ettim.
Sen başka bir şey.
Ben galiba oğlan
Güney Fransa'da parasız kaldım dedi.
Doğrudur, doğrudur.
Ortalardaydım.
E, Gökçen abinin bize de çok şey olmuştur.
Ya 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 ya.
E, fakat şunu ben yıllardır ilk defa başıma geliyor. Böyle yemek kokusuyla e, biraz
Müzik yanında oturacağımıza on lirayı verip bu en şahane
e, çok şey böyle yalnızlığa dayanırım da bir başına asla diye çok muhteşem bir şiir. Ve sonunda geliyor.
enteresan, yani çok da hoşumuza gitti.